Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Scary Teacher oynuyoruz. Ne yapacağım? Ama bir de söylemeyi unuttum. Hileli bir şekilde oynuyoruz. Az önce güzelinden bir video çektim. Ama maalesef o da silindi. O yüzden hani işte dedi ki depolama alanınız yok. O yüzden ben bu yüzden biraz kısa yapacağım. Ve başka neydi? Şapka. Bedroom. Sculpt. Heh, burası. Buradan şapkayı al. Yani havuç falan var. Hamud habibi hamud. Şöyle atla. Şöyle. Ha. Bunu sonradan koyacağız galiba. Tamam. Tamam. Yanındaki odadan geliyor. Burada. Onu biliyoruz. Size söylemeyi unuttum. Şimdiki görevimiz işte biz şey yapıyorduk. Ha işte hemen onun kafasına şey hani kardan adamı az önce gördünüz ya. İşte onun kafasına şey yapacağız aslında. Şu gördüğünüz gibi o siyah şey yapacağız. Hayır. Ananın amı.
What are you doing in my house, you little
Bu çocuğu teleport attı. Sınamı ya. Şöyle hileli bakın. Paralar. Yıldızlar. Oğlum ya az öncekinin aynısını yapmak zorunda kalacağız şimdi. Çok saçma şeydi. Al.
<sighs> Şimdi ne olur olmaz şöyle şöyle gidelim. Yani biraz şıklığımız olsun değil mi? Şeklimiz şıklığımız olsun. Şöyle skull room gibi bir şey vardı. Oraya gidiyoruz. Şimdi acaba başka ne lazım? Başka bir şey lazım değil galiba. He. Aa, o zaten bahçeye çıkıyor. İyi. Bizim de zaten zamanımız olmuş olur. Yok, burada çıkılamazdı. Burası da değil. Tam çıkayım diyeceğim. Allah. Ne? Tamam, enayi. Enayi, enayi,
I will punish you, you little rascals.
enayi, enayi, enayi. Şimdi o geri mutfağa iniyor. Biz hemen şey yapalım. Geliyor galiba. Ama oğlum bize daha şey lazım ya. Üf. Aa, burada var. Bu ne işe yarayacak ki şimdi? Aldım. Ne yapacağım şimdi? Oğlum bu arada yerlerde kar bile yok bu arada. Ne yapacağız oğlum? Bu arada arkadaşlar biliyorum tam şurada da. Neyse gideyim artık. İnşallah olur. Tam şaka yaptım, hadi siktir git.
I will punish you, you little rascals.
Hadi yallah. Hadi. Oğlum bak yumurta atma. Ne var yumurta sıkarım ha, yumurta atma. Aldım zaten. İki tane aldım, ne olur ki. Hadi sen de git. Çok yavaş gidiyor ya.
Tamam bir dakika. Spade. Ne lazım ya? Bir türlü bilmiyorum.
Ses altında koymuşlar. Ödevini yaptın mı sen?
Yok.
Ne zaman yapacağım? Yap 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 yap.
Anne dur.
He,
Kafamdan yok. Bir dakika daha yapmadım. Kitchen. Belki burada bir şey vardır diye bir umutla bakıyoruz. Bir tek bu varmış. Başka bir şey yok. Allah senin bin belanı versin. Tamam.
This will always be my favorite show.
Kibrit. Aa, kibrit de lazım sanmış. Şunu iç oğlum direkt. Yok. Acaba kibrit ne işe yarayacak ki? Yok. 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 Şu bitti. Buraya yok. Bu mu? Haydi şimdi şunu attı. Haydi bir şey gitti. Oğlum bu bir işe yaramayacak ki acaba. Ne işe yarayacak? Neredesin lan? Hı. İlla ki buradan mı alacağız?
Stay out of my house, you little brat!
Yo. Ne yapacağım ya ben? Oho. Yellow paint. Şunu at. Şunu al. Ya oho. Ne yapacağım ki acaba şimdi? <sighs> Ama şunu alsan ne olur? Öf. Olmuyor. Aa, dur. Dur bakayım. Ya 3 saattir bulamadım ya. Hiç bulamadım. Yok bunlar yok. İki yerde aynı yer açılıyor. Evet, iki kapı da aynı yere açılıyor. Ben o kadar çok detaylı aramaya başladım ki. Bulamadım ya çünkü. Bir şey yok. Ne olacak ya? He. Neyse hepsini kapatayım. Ne yapacağım acaba? Ne yapacağım? Tamam. Ya arkadaşlar birisi yazmak otomatik ya. Sabahtan beri yapamıyorum.
Wow, I'm really beautiful.
Ben de böyle gidiyor. E. Kuru E. Kulu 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 E. E. Acaba başka ne lazım?
Huh, what's that noise in my house?
Hadi geri gidiyor. Hemen oraya gitsin de. Ses geliyor oğlum. Hadi ya, bu bug'a mı girdi oğlum? Ha, bug'a girdi. Eğer bug'a girdiyse mükemmeldir. Bug'a mı girdi? Bug'a mı girdi? Of, galiba bug'a girdi. Mükemmel ya. Tamam o zaman 10 numarayız. Mükemmeliz şu anda.
Hala gerizekalı. Oğlum hala bug'a girmiş la. Beni siz de deneyin isterseniz. Çok iyi bir zamanlama bu arada. Oğlum bir bölümü 13 dakikada geçemedim ya. Öf, yapamadım sabahtan beri. Yok, bulamadım. Eğer yapamazsam artık diğer bölüme. Yok. Burada da yok. Nerede? Dur, ne olur ne olmaz belki buraya da bakayım. Burada hiçbir şey yok. İşimize yarayan hiçbir şey yok. Haydi. Ne yapacağız? Ne yapacağız ya? Mesela bunu attım. Yok. Attım. Yok. Dur. Bunu attım. Yok. Hiçbir işe yaramıyorlar ya. Allah Allah. Lan orada PUBG Mobile'deki hani adam lootu var ya, ona benzedi. Of, bulamadım ya.
There goes that stupid bell again.
Bunu ya. Oğlum ya. Yok, olmadı öyle. Yok. Yok. Hala bulamadık. Yok. Lan yine bug'a girdi. Ama nerede bug'a girdi oğlum? Gerizekalı burada bug'a girmiş. Tamam, sonuçta bizim umurumuzda değil. Bu da her yerde bug'a giriyor gerizekalı. Hop bile bile. Yok. Yok. Ya. Ne alsam ne alsam ne almam gerekiyor daha doğrusu.
Ya oğlum, yani bilen birisi varsa artık söylesin ya lütfen. Bir saattir yapamıyorum ya. Öf. This so ad. Yok. Neyse ben bunu şuraya kırayım da canım sıkıldı çünkü. Kırayım da bunu at. Bunu da at. Neyse hiç gözükmeyeyim. Şimdi beni kovalar movalar. Arkadaşlar bulamadım. Dur şöyle çıktı. Evet arkadaşlar bulamadım valla. Video bu kadardı. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. He bu arada yani bilen birisi varsa lütfen yoruma yazsın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.